Herkese selamlar. Son dönemde borsalarda yaşanan krizlerden sonra insanlar ağlar üzerindeki merkeziyetsiz finans protokollerine kaymaya başladı. Son dönemde çok popüler olan Arbitrum ağı üzerinde Vertex protokolün testnetine bu videomuzda sizlerle birlikte adım adım nasıl yapacağınızı göstereceğiz. Ama öncesinde bizlere destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu tarz video ve etkinliklerden en hızlı haberdar olmak için de bizi Twitter'dan mutlaka takip etmelisiniz. Haydi gelin Vertex protokolün testnetine katılmak için adım adım neler yapacağımızı sizlere gösterelim. Testnet'e katılmak için öncelikle bize bir MetaMask cüzdan gerekiyor. MetaMask'ın kurulumunu bilmiyorsanız sağ üstte videosunu ekledim. Oradan izleyerek adım adım kurabilirsiniz. Bu işlemi tamamladıktan sonra cüzdanımıza geliyoruz. Hemen buraya basıp ayarlar sekmesine gidiyoruz ve burada gelişmiş sekmesini tıkladıktan sonra şurada gördüğünüz test ağlarını göster kısmını açık bırakıyoruz. Bu şekilde Ethereum üzerindeki test ağlarını hepsini görmüş olabilirsiniz. Bize burada Goerli test ağı gerekecek. Bu ağa geçelim hemen. İşlemlere devam edebilmemiz için bize test ağında Ethereum lazım. Bunun için de hemen burada account yazan kısmından cüzdan adresimizi kopyalıyoruz. Sonrasında Goerli Faucet'e geliyorsunuz ve buraya cüzdan adresinizi yazdıktan sonra Send me Ethereum tuşuna basarak kendinize test token'ı almış oluyorsunuz. Videoda kullandığımız tüm linklere videonun açıklamalar kısmından veya labs nokta pusula finans sitemizdeki yazımızdan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bu adımı da tamamladıktan sonra şimdi geldi Arbitrum Goerli test ağını MetaMask cüzdanımıza eklemeye. Hemen burada yazımıza geliyoruz. Burada size ağ için gerekli olan parametreleri verdik. Bunları alıyorsunuz. MetaMask cüzdanınıza geliyorsunuz. Şu kısma basıp ağ ekle seçeneğine geliyorsunuz. Şuradan hemen ağlar kısmına geliyorsunuz. Burada bende ekli. Siz yeni eklemek için ağ ekle diyorsunuz. Ve şuraya manuel olarak ağ ekle seçeneğine basıyorsunuz. Ve yazımızda gördüğümüz parametreleri burayı sırasıyla ekledikten sonra kaydet tuşuna basıyorsunuz. Bu işlemi tamamladıktan sonra siz de MetaMask'ınıza Arbitrum Goerli test ağını eklemiş oluyorsunuz. Sıra geldi Goerli test ağımızdaki Ethereum'ları Arbitrum'a geçirmek. Burada bir bridge yani köprü kullanacağız. Hemen MetaMask'ımda bağlanıyorum. Bağlandıktan sonra ilk kısma Goerli test ağımız gelecek. Aşağıya da Arbitrum test ağı geldikten sonra burada göndermek istediğiniz miktarı yazıyorsunuz ve gönderime basıyorsunuz. Bu yaklaşık on on beş dakika içerisinde Arbitrum ağında geçmiş oluyor. Bu adımları tamamladıktan sonra artık platformu test etmeye başlayabiliriz. Vertex protokolün sitesine gidiyorum. Hemen şurada Connect Wallet veya buradan da başlayabilirsiniz. Start Trading diye. Hemen Connect Wallet'a basıyorum. MetaMask cüzdanımı seçiyorum ve gelen onayı ilk başta kabul edeceğim. Sonraki diyorum ve bağlan diyerek ben cüzdanımı artık Vertex protokole bağladım. Burada ilk yapacağınız işlem Faucet'ten test tokenları almak. Hemen Faucet kısmına geliyorum.
Burada gördüğünüz gibi U S D C, Wrap Ethereum ve Wrap Bitcoin var. Bunları seçiyorsunuz ve Mint Token diyorsunuz. MetaMask'a gelen bildirimi onaylıyorsunuz. Faucet işlemini Bitcoin ve Ethereum için de tekrardan yapıyorsunuz. Ben şimdi videoyu uzatmamak adına diğer işlemleri size bırakıp devam ediyorum. Öncelikle cüzdanımıza Faucet'ten aldığımız tokenları platforma yatırmamız gerekiyor. Hemen bu kısma geliyorsunuz, Deposit kısmına U S D T, Bitcoin ve Ethereum seçiyorsunuz. U S D T'yi seçip burada isterseniz tamamını veya yüzde yetmiş bini artık size kalmış. Kabul ediyorsunuz, onaylıyoruz ve işlemi gerçekleştirdi. Aynı şekilde diğerlerini de deposit ediyorsunuz Bitcoin ve Ethereum'u. Bunları yaptıktan sonra zaten portföyünüzde bir miktar yazacak. Burada gördüğünüz gibi elinizde olan Bitcoin miktarlarını ve U S D Coin miktarlarını görebileceksiniz. Bundan sonra yapacağımız işlemler oldukça basit. Öncelikle spot kısma gidiyoruz. Hemen spot bölüme geçiyoruz. Burada normal alıştığınız merkezi borsalardaki gibi market emri veya limit emir verebiliyorsunuz. Örnek olması için Faucet'ten aldığım Bitcoin'lerinden birini market fiyatında sat diyorum. Daha sonrasında MetaMask'ıma artık benim imza onayları gelmeye başlayacak. Bunu imzalıyorum ve işlemi gerçekleştiriyorum. Ha, history kısmına geldiğinizde de buradan daha öncesinde yaptığınız alım satım emirlerinin hepsini görebilirsiniz. Buradaki kısımdan da mevcut durumunuzla ilgili hem deposit yapabilir veya withdraw'la bu platformdan kendi cüzdanınıza tokenları çekebilirsiniz. Burada tekrardan buy kısmına gelip burada da limit emir verebilirsiniz. Burada herhangi bir limit emri verebiliriz. Hemen bir limit emri seçelim. Bir tane Bitcoin alması için hemen emrimizi verelim. Gelen bildirimi onaylıyoruz. Burada gördüğünüz gibi şurada da benim şu an market emrim açık pozisyonda duruyor. İşlem gerçekleştiğinde burada da satın almayı gerçekleştirmiş olacak. Spot kısımda yapacağınız işlemler bu kadar. Hemen kaldıraçlı kısma da geçelim. Burada da merkeziyetsiz borsa üzerinden long veya short işlemi açabiliyorsunuz. Burada da short işlem veya long işlemi market veya limit emirle de yapabilirsiniz. Hemen biz bir tane short işlemi limit emirle yapalım. Ve burada gördüğünüz gibi open order'da benim açtığım short emri şu an aktif durumda görünüyor. İsterseniz bu emri de iptal edebilirsiniz. Şuradan cancel diyorsunuz ve gelen tekrardan MetaMask'ınızdaki bildirimi onaylıyorsunuz ve açık emrinizi iptal edebiliyorsunuz. Bu şekilde de daha öncesinde yaptığınız tüm işlemleri de görebiliyorsunuz. Pozisyonlarınızı da görebiliyorsunuz. Gene bunu da bu şekilde close diyerek işlemi onaylıyorsunuz. Bu işlemlerin aynısını Ethereum'da da yapabilirsiniz. Yani hem Bitcoin hem Ethereum paritesi şu an platform üzerinde mevcut ve bunları test ederek burada gördüğünüz hataları veya sizin karşılaştığınız hataları mutlaka geri bildirim yapıyorsunuz. Vertex protokolün platform kullanımı bu kadar. Bununla ilgili tüm işlemleri ben burada videoda örnek olması için birer tane gösterdim. Mutlaka market ve limit emirden alım satım işlemleri ve long short işlemlerini defalarca yapın ve sitede gördüğünüz tüm butonları ve tuşları aktif bir şekilde kullanın. Geri bildirim yaptığınızda mutlaka ileride olabilecek olası bir airdrop'ta veya ödül dağıtımında mutlaka size faydası olacaktır. Geri bildirim gönderme kısmına geliyoruz ve burada karşılaştığımız hataları gönderiyoruz Ve sonrasında Vertex Discord'una gidiyoruz ve beta tester rolünü almayı unutmuyoruz. Videonun başında da söylediğimiz gibi son dönemdeki borsa krizlerinden sonra merkeziyetsiz finans uygulamaları oldukça popüler oldu. Bizlere destek olmak için de videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu tarz etkinliklerden en hızlı haberdar olmak için de mutlaka Twitter ve Telegram'dan bizleri takip etmelisiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.